Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'tayız. Ee, gördüğünüz gibi dün bana dün müydü versiyon mu? Mortis çıktı. Mortis'im benim güzelliğim. Mortis'imiz var. Çok kötü ya. Yani şey kötü derken şu anda on dokuz rütbeleri kaç tane var on dokuz rütbe? bir. Shelly'yi yirmi rütbe yapacağız. Biraz zor ama yapacağız diye düşünüyorum. Seçelim abi. Shelly mi? Yani Shelly'deymiş zaten. Bu kim? Hayır. Şimdi şunu şöyle çek abi. Ee, bir de Hı, şöyle. Daha atamaz. Bu kez kim? Bir dakika. Tamam, başlayabiliriz. Perdeyi falan kapattım, yansıyordu çünkü. Ee, şimdi başlıyorum. Başladık. Demiştim kutu açma videosu gelecek. Vazgeçtim, getirmeyeceğim. Belki ne bileyim böyle bilgisayar oyunu, hani bilgisayar gelecek eve hafta içi büyük ihtimal. Direkt gelişine videosunu çekeceğim abi. Sıkıntı etmeyin sonra. Bu kez biraz pro gibi oynamaya çalışacağım. Biraz zor ama. Ha, Colt. Bizim Colt biraz bot. Oğlum bak Colt yemin ederim. Neyse acıdık. Colt'cuk nerede Colt'cuk? Burada kesin. Ha, orada. Dur. Alabilir miyiz? Bence alabiliriz. Öldür onu Jackie. Hayır. Colt ne kadar uzatıyor. Aha Leon. Bitir işini. Bana aha kaç oğlum kaç. Gelsin Colt'la uğraşsın, benimle uğraşmasın. Bibi. Helal lan. Vallahi dur biz robotlardan uzak duralım ki bize gelip çatmasın.
Ultimizi de kullandık abi Leon'a. Dur şunu alacağım. Küçük oldu. Bana gelme, bana gelme, aferin. Ultiyi bir kez daha doldurabilsem güzel olacak. Yavaş lan yavaş. Hayır Colt senin ben. Haine bak ya, ben parçalıyorum hepsini. O alıyor var ya, ben onların aslında işini bitireceksin de. Bitiremiyorsun, kıyamıyorsun abi. Diyorsun o da karakterdir diyorsun ama karaktersizler. Orası ayrı bir mesele, hayır. Oğlum bana bak. Oğlum bana bak, Allah belanı. O kazandı. Ve zaten bir otuz kupa yapınca, yani bir dakika otuz aynen. otuz kupa yapınca yirmi kupa olacak ve bize artı üç yüz ile artı iki yüz ile artı yüz tane o mor jetondan verecek. Başka bir şey <laughs> kalmadı herhalde. Dur, El Primo. El Primo, it's Pierre. Aldık. Sağ ol El Primocuk. Bak benden korkmayacaksın. Neyse. Seni rahat bırakalım ama hesaplaşmak sende kalacak. Seni rahat. Ne ne ne? Mal mısın oğlum sen? Şöyle şunu alabilseydim. Ben de şunu indireyim. Ne oluyor oğlum? Her yerde karakter var ha. Gıcık olduk. Olduk derken oldum. Şimdi şöyle alamadık. Kötü oldu. Ultimiz boşa boşa gidiyor. Hayat bitiyor. Sen şimdi gelemeyebilirsin. Çünkü ben öleceğim birazdan abi. Diğer bombayı patlattım. Allah be. Şanslıymışım. Allah'ın sevdiği kuluymuşum abi. Hay senin bu. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Dur şimdi, bak şimdi ölme. Öl ama şimdi ölme canım. Olsun ya. Allah kahretmeyi. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Eksi vermeyecek. Sıkıntı yok. yirmi beş kupa kaldı yani. üç el daha oynasam. Yani kazansam üç el. Kolay ya. altmış elmasa şey alacağım da altmış elmasım yok. Oyun bana bir elmas vermedi ki hain.
Hesabımı satıyorum. Yani hesabı tamamlayıp satacağım. İsteyen alabilir. Letgo'ya da <laughs> koyacağım. Biraz saçma olacak ama. Letgo'ya koyacağım. Alabilirsiniz. yüz elli liradan koyacağım abi. Şimdi şöyle put bitti. Abi o diye hava olsun diye sıkıyorum. Bana öyle bakmayın niye tövbe şey öyle sıkıyorsun diye bakmayın. Hava olsun diye. Sakladım sana dünya bir yana, sen bir yana. Sakladım sana. Of Carl'ın selam baby. Vay be. Oradan da karakter çıkıyor. Ama karakter ama ya karakter. Çıkamayabilirim. Hesaplaşma. Aha gel buraya. Allah'ına bul gel buraya. Ulan seni de peşimize taktık ya Allah kahretsin. Sana bir tane ulti bırak abi. Hayır hayır. Bak robot. Şu canım bir dolsun. Heh, aferin. Bunu öldür işte bak böyle. Böyle yaparsan aferin mi kazanırsın, tamam mı? Tamam mı yavrucuğum? Aferin böyle. <clears throat> Evet. yirmi tane. İyidir. Az da demeyelim. Çünkü vermez sonra. Vermez. Ama oyun bana öyle bir şey yaptı ki. Jack istedim. Jack'i verdi. İki hafta, bir, bir hafta oldu. Ee, şey nedir onun adı? Pam istemedim. Pam verdi. Başka bir şey istemedim. Sonra anneannem dedim. Gidecektik kendi evimize. Kuzenim de vermişti. O hani karantina delirdik. Dakika bir ismi değişiyor mal. Rosa Cosa. Toyota Corolla. Toyota Rosa. Arkadaşlar eskiden Toyota Corolla, ay Toyota Corona diye bir şey varmış. Araba markası. Araba modeli pardon, özür dilerim. Benim dedem ne zamandır rahmetli. Onun şey Face midir Twitter mıdır? Dayım durumda yapmıştı. Orada gördüm. Corona. Ne yapayım oğlum ben? Şili Bandito. Sinam Şili bin Fatih. Çarparım lan. Çarpar geçerim ha üstünden. Hayvan etiymiş. Hayvan etiymiş. Bir tane sıkayım şöyle. İkinizi bir, bir, birbirinizi yiyin abi. Bir tane sıkayım. Oha. Allah senin belanı versin.
Hadi iki el abi. Siz iki el yensem yeter Hasan. Hadi iki el yensem yeter. İkilik pro gibi oynayak ha. Şansımı oynayamıyorum. Rosa. Allah belanı, uf. Donmuş taklit yapıp beni öldürecek olan karakter. Donmuş taklit yapıp beni bir sefer diyor. <laughs> Güzel espriydi. Gel Takita. Allah belanı, tövbe ya. Mallar ya hepsi, yemin ederim hepsi mal ya. Ya. Allah seni ya. Geldiğimiz yere yine döndük ha. Kaç yere eksi yapıyorum ben? Şansı bak bu kedi. İnternet yok ya. İnternet yok. Bu bu kadar internet yok. Ha gelmiş lan. Sözde fiber. Ben de sözde diyorum. Taze patates soğan. Dynamike nasılsın Keneki? Ya hayır sakın. İnternetin... Allah belanı versin ya senin. Böyle, böyle şakalar eminim seni pis yaparım ha. Şunu bir kaç bin kupaya mal. üç bin kupaya gelmiş falan yapıyor. Yani burada beş bin kaç kupayız? İyi. sekiz bit ve Emz. Daha çok var da. Mega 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 mega. Öf, dakika bir mega. Dakika bir mega. Bir şey anlatma. Hmm. sekiz bit. Şimdi ne yapsak, ne yapsak? Bir dükkana giriyorum, ne var ne yok. Abi arabayı aldım.
iki bin iki yüz jeton katıya bak, bunu alacağım. Ama alamıyorum. Arkadaşlar sizin için bir tane büyük kutu açayım mı? Açmayayım. Şunları güçlendirelim abi. Dynamike yükselt. Pam yükselt. Evet abi şöyle. Bull yükselt. Diyor muyuz? Yükseltmiyoruz. Vazgeçtim. altmış elmas. Keşke nerede o günler abi. Paramız yetecek mi ki? Dynamike'a paramız yetti. Ana yetti o. Pam'a paramız büyük ihtimal yetmez. Dedim yetti. Kulübüm bu. Lütfen katılın. Pınar kim ve kaç kupaydı hiç bilmiyorum. Blur kulübe katıldı ne ya? Blur. Game Master. O kim ya? Oğlum bunlar kim? Psikopatoloji. Lokolok. <laughs> Ne yazıyorsun oğlum sen? Neyse şöyle en üstte geçelim. Yuh lan. Şöyle kulübüm. Şöyle de geçeyim. Kulübümüz daha az yani. Yüz olmasına daha çok var. Şu üçünü atabilsem atamıyorum. Nasıl atıldığını bilmiyorum. Şöyle üç nokta. Arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı. Bir dakika şöyle yapayım. Yok. Nasıl böyle? Heh. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.